Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber. Şimdi TikTok'ta ben gezerken şöyle bir video denk geldi. 1.4 milyon izlenmesi olmuş.
Şöyle tipler var ya.
Ha.
Direksiyonu tutmuş. Kol saati duruyor, arabanın logosu duruyor. Bugün de böyle.
Ya bir de gülüyorlar buna. Ha.
Ya gerçekten böyle mesajı veriyor. Bu bence kişiliksiz zayıf karakterlerin yaptığı bir şey. Ne demek istiyor?
Ha.
Ben adam değilim. Beni adam var eden bu iki şey. E sana gelecek kadın da kadın değil o zaman.
Bak.
Şöyle tipler var ya.
Hem kadınları hakaret ediyor burada, hem de erkeklere hakaret ediyor. Bir de orada hepsi cümbür cemaat de gülüyorlar buna. Sanki kendileri değilmiş gibi. Bir de gülüyorlar yani ha. Bir de gülüyorlar. Lafın nereye gittiğini anlamıyorlar çünkü. Bilmiyorlar onlar. Bir de 53 binde kişi de beğenmiş. Şimdi bir tane TikTok'ta vardı ya hani. Hani kızdım ben de ondan video çekiyorum. Sen daha bu saati alamazsın da. 30 liralık taytla hani şey yapıyorlar da milyonluk milyarlık arabalarla adamlar şey yapıyor, mana buluyorlar. Öyle bir video vardı. 30 TL'lik taytla hava atıyorlar. Şimdi arkadaşlar insanlar hakaret edemez. Bu şekilde bir videonun olması çok saçma bir şey geldi. Çok da kızdım. Benim yaptığım bir şey de değil. Ama insanları böyle basite algılayamayız. Basite alamayız. Adamın maksadı orada 6 aylık veya 3 aylık, 2 aylık bir ilişki. O tercih meselesi. Adam uzun süreli ciddi ilişki istemiyor. Olabilir yani. Adamın parası var, zengin. Kısa süreli ilişkilerden hoşlanıyor. Ve buna gelecek kişiler de bu karakterde olan kişiler. Yani kütüphanede tanıştığım biriyle barda tanıştığım birisi farklı oluyor. Veya atıyorum New York'ta tanıştığım birisi farklı olur. İngiltere'de tanıştığım birisi farklı olur. Bahçede tanıştığım birisi farklı. Herkes farklı ilişkiler ister. Yani kadın da erkeğiyle. O farklı ilişkiler isteyen insanlar farklı yerlerde buluşurlar. Doğru mu? Kimisini üniversite ortamında tanırsın, kimisini başka yerde. Şöyle bir şey vardır. Başladığın yerde biter ilişki diye. İşte barda başladıysa barda biter. İşte bir yerde başladıysa orada biter. Kütüphanede başladıysa orada biter. Veya falan filan. Veya siyasi bir şeyse orada biter gibilerinden. Şunu bir kafamıza koy. Bu o insanın, kadının veya erkeğin karaktersiz olduğunu göstermez. Bu söyleyen kişinin karakterini aslında bir analiz etmek lazım. Şimdi insanlar şöyle ki kendi üstünlüklerini kullanarak şey yapıyor. Şimdi bu arkadaşın kendi konuşma tarzı iyi ya, karakterli olup da böyle götürüyor işini. O adam da o şekilde götürüyor. Yani bu bir adamın yaptığı işte saatiyle, arabasıyla buna ne diyeyim de kız tavlama diyelim yani açıkçası.
Bu bir taktik. Bu bunu uyguluyor. Parası var, bunu uyguluyor. Senin paran yok, karakterini uyguluyor. Aynı hesap. Yani senin yaptığın şeyle diğerinin yaptığı iş aynı. Yani sonuçta aynı şeyin peşindesiniz. İkiniz de aynı şeyin peşindesiniz arkadaşım. Sadece yöntemler farklı burada. Yöntemler farklı olduğu için başkasının yöntemine sen dil uzatamazsın. Ben de dil uzatamam. Hiç kimse dil uzatamaz bu konuda. Şuna bir şey yapalım. Burada kadınları da bayanları da her iki tarafa da hakaret et. Ve bu adamı da nasıl dinliyorlar ben de onu anlamış değilim de. Hep kendi penceresinden konuşuyor, kendi şeyinden konuşuyor. Kendi çevresindeki silikonlu böyle %100 estetik ameliyatlı kadınlarla takılıyor. Onlara hiçbir şey demiyor. Çünkü çevresi ortamı öyle ya. Onu niye? Ters tepki yapar. Onlarla takılamaz o zaman. Anladın? İnsanların hepsi böyledir. İşine nasıl geliyorsa öyle konuşur. İşine geldiği yerden konuşur. İşine gelmediği yerden konuşma. Kendisi parası yok diye paralı adama çamur atar. Kele saçı olmayan adam saçı olana çamur atar. Bu dünya standardı böyle. İnsanların hepsi kendi işine nasıl geliyorsa öyle konuşur. Bu adamların konuşmalarında da orada alkışlayanlar da şey yapanlar daha ne olduğunun farkında değiller orada. Alkış yapıyorlar. Bunu da bir köşeye yazalım. Şimdi ben bu videoda söylemek istediğim ne? Karaktersiz böyle bu şekilde hakaret edemezsin. Tamam. İnsanlara başka kimse kimseye burada televizyona çıkıp da ekranlara çıkıp da bu şekilde hakaret etmesini doğru bulmuyorum. Buraya da hakaret ettirilmemeli yani. Onu da söylüyorum ben size. Şimdi ben size şöyle bir örnek vereyim. Bir tane dilenciyle mafyaya örnek vereyim. Mafya geliyor senin çocuğunun parasını zorla alıyor, cebinden alıyor. Çocuğunun işte hakkını. Öbürkü dilenci de duygu sömürüsüyle alıyor. İşte Allah Allah bağışlasın efendim. Allah şey yapsın. İşte Allah çoluğunuzu çocuğunuzu bağışlasın. İkisi arasında ne fark var? Bana bir söyleyin ya. Yöntem değişik. İkisi de cebinizden parayı alıyor. Yöntem değişik. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını kendisi alıyor. Birisi zorla alıyor, birisi gönüllü alıyor. Fark eden ne var arkadaşlar? Hiçbir şey yok. Ben de onu söylemeye çalışıyorum. İkiniz de aynı şey yapıyor. Sen erkek değil misin arkadaşım? Erkeksin. Kız, bir bayana ihtiyacın yok mu? Var. Bir bayan arkadaş elde etmek istiyorsun kendine. Yönteminiz farklı. İkinizin de amacı aynı. Burada sen diğer amacı, diğer farklı şekilde kendinden farklı bir insanı yadırgayamazsın. Yani. Yadırganamaz. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Senin yöntemin de farklı. Karakterli oluyorsun işte. Paran yok ama karakterlisin. Onu şey yapıyor. Gerçek için ne? Hepsi erkeksin. Erkek değil misin? Bilemem ama. Erkeksen aynı şeysiniz yani.
Ya ben de bir erkeğim. Ben de şey anlatabiliyor muyum? Burada bu tür laflara zaten bu sosyal medyada böyle çok gereksiz, aşırı gereksiz laflar dönüyor. Birisi de mandıra filozofu gibi çıkıyor orada. İşte rahat yaşayın. Gerek yok. Öleceksiniz. Ulan senin vatanın, milletin var. Çoluğun çocuğun var. Hiç çalışmayacak mısın? Adam şey yapmış, çalışmamaya doğru yönlendiriyor. İnsanı yönlendiriyor. İşte öleceksin zaten. Ne gerek var çalış? Ulan senin çoluğun çocuğun var. Vatanın, milletin var. Senden sonraki insanlar var. Onları beslemek, en iyi müreffeh toplumu ulaştırmak zorundasın sen. Sen sabah öğle akşam çalışmak zorundasın. Sen bu şekilde konuşamazsın. Toplumu yönlendiremezsin. Sadece burada insanlar bakın bu insanlar sadece bencillik. Yani sadece benim hayatım benim. Ulan senin akrabaların, sağın solun, senden sonraki gelecekler, topluma ne bırakacaksın? Ha böyle mi? Sabah öğle akşam yan gel yat, tarlada bostan, yan gel yat Osman. Oldu. Olmaz arkadaşlar. Ve ben bu videoyu da çok kızdım. O yüzden bir video çekeyim dedim. Böyle kimse kimseye de hakaret etmesin. Siz siz olun. Bu tür videolara like atmayın. Hatta bunları şikayet edin. Bu şekilde olmaz yani. Kimse kimsenin şeyine orada gülünç durumuna sokmak zorunda değil yani. Kendisi seviyesinin, senin seviyendeki alttakilere veya üsttekilere kendini Kaf Dağı'nda görüp de bu tür konuşmaları yapmasına ben insanların müsaade edilmesini istemiyorum arkadaşlar. Bir diğer benim takipçilerim tabii ki yapmayacak böyle bir şey. Tabii ki kulak asmayın. Benim takipçilerim her zaman adamdır. Her zaman güçlüdür arkadaşlar. Biz güçten yanayız biliyorsunuz. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.